İstemem, istemem yarın olsun. Yaşanırken memlekette her gün ayrı yorgunluk, hüküm sürer yobazlık ve yolsuzluk. Artık dönsün devran, kaoslar bir son bulsun. Neden? Dalga geçer bakanım bu halkla? Ekmek için köpek olduk, boynumuzda tasma, her gün ayrı mevzuatlar. Olacaksın yandaş ya da edecekler paspal-seniii, gerecekler çarmıha ve diyecekler paskalya. Vatandaşım istiyorken kredisiz hayat, vekillerin altlarında passatla. Tur atarken gözlerini devir, yazı tura oynuyolar sen olurken sefil lan. Öğrenciler sürünürken makarna ve pilavla, vekillerim neden hala mülteciye kefil ha? İstemem, istemem tabi yarın olsun. Kadınlar ölüyorken saklanır bak soyuzun arkasına sadece neden bu yol uzun? Düşünür aklım, sanırım haklı. Şaştı adaletin terazisi gelince paraya baskın. Bir rastlantı deyip el açarım tanrıma saltanatı sürdürürken onlar, ortamında olmam. Bana soru sorma bak, paran varsa yağlanırsın, hepsi aynı kolpa.